Dikkatle dinle Alcatraz.
Merhaba arkadaşlar.
Lockhart bir sonraki kontrol bariyerinde senin için bir EMP tuzağı hazırladı. Doğru tetiklenirse nano kabuğun sistemlerini ve büyük olasılıkla bir de senin beynini yakacak. Tuzağı devre dışı bırakmak mümkün değil. Ama kandırabiliriz. Prizmin güç nakil şebekesi için batı yakasında bulunduğun yere çok yakın bir alt istasyon var.
Elektrik terminaline ulaş.
Dikkat tüm birimler. Crawford'un görüldüğü teyit edildi. Hastanenin içinden geçiyor.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor. Siktir! Adam vuruldu.
Merkez 1. Turuncu 2 konuşuyor. Ana hedef Bravo sektöründe görüldü. Destek istiyorum. Anlaşıldı Turuncu 2. Destek geliyor.
Orada bir şey var.
Maksimum gizlilik.
Adamımız
Maksimum gizlilik.
Siktir, görünmez bu. Geri çek.
Harekete hazır olun.
Yürü. Bas.
Maksimum gizlilik.
Siktir.
Dikkat tüm birimler. Crawford'un görüldüğü teyit edildi. Hastanenin içinden geçiyor.
Savunma pozisyonu.
Merkez 1. Turuncu 2 konuşuyor. Ana hedef Anlaşıldı Turuncu 2. Destek geliyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz ileriden başladım. Çünkü bir kayıt almayı unutmuşum. Sonradan fark ettim yani. Buradan başlattım. Yani o yüzden yani buradan başlattım yani. Şunları bir satın alalım.
Maksimum gizlilik.
Ulan neredesin sen? Var ya. Ulan al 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 al.
Maksimum gizlilik.
Hadi bakayım.
Yürü. Bas. Adam vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Hedef görünmez. Dikkatli olun. Yine orada.
Maksimum gizlilik.
Şu virüsü de bulalım. Nerede acaba? Şöyle bir dolanacağım.
Onu kaybettim. Saldırı. Rahat vermeyin. Ateş alıyoruz. Yaklaştık.
Maksimum gizlilik.
Ateş.
Maksimum gizlilik.
Tamam, ulaştı.
Güzel. Lockhart bilmiyor ama EMP patlaması için kullandığı güç sistemlerinin o istasyon üzerinden yönlendirilmesi gerekiyor ve aşırı yüklenmek üzereler. Acil durum kapatmasını tetikleyebilirsen bu akımı kesecek ve sistemler geri geldiğinde herhangi bir yüksek enerji dalgalanmasına izin vermeyeceklerdir. Bunu bilmeyecek çünkü panelde görüntülenmeyecek ama patlatma tetiğine bastığında inan bana çalışmayacak.
Gücü yeniden yönlendir ve EMP tuzağını devre dışı bırak.
Güzel.
Acele et. Adanın her yerinde güç dalgalanması var.
Ha? Bir şey.
Lockhart getirdi. İçeri girip konsoldan halletmek ister misin?
Maksimum gizlilik.
Bu da ne? Devam.
Siktir. Yaşam belirtileri kayboldu.
Maksimum gizlilik.
Geri çekil.
Nereye gidiyor? Nereye? Nereye? Oo.
Maksimum gizlilik.
Ona mermi
Mükemmel. Şimdi olabildiğince hızlı bir şekilde oradan ayrıl. Sel kesintiyi saptamıştır.
Nano görüş devrede.
Araştırmak üzere geleceklerdir.
Nano görüş devrede. Terminalden ayrıl.
Ölüm doğrulandı.
Nano görüş devrede. Maksimum gizlilik.
Ha? Temas. Adamımız vuruldu. Ateş ediyor.
Nano görüş devrede.
Görüyorum. Aşağıda.
Nano görüş devrede.
Seninle artık.
Nano görüş devrede.
Şimdi bastırman gerekiyor. Ne yaptığını düşünmelerine fırsat verme. Trafo merkezine destek gönderiyorlar. Dikkatli ilerlemelisin Alcatraz. Buraya kadar geldik. Şimdi yüzümü kara çıkarma.
Hadi bakalım.
Görünürde hedef yok.
Kapı kontrol binasına gir.
Tamam, yerinize dönün.
Nerede lan? Vay arkadaş, bunda mı? Neyse. Lan silahım var lan. Fazladan verdi herhalde.
Ateş geliyor. Devam. Tamam, hedefi gördük. Ne?
Gizlilik.
Bunu görüyorum. Açığa çıktı. Adamımız vuruldu. Destek istiyorum.
Al sana destek.
Çıkın. Hadi, hadi.
Ya böyle veririz elektrik. Elektrik.
Gölge taramasına başla. Aşağıda, orada.
Al lan.
Ha?
Hadi bakalım, bu ilginç olacak.
Tamamdır beyler. Herifi yakaladık. Bak bak.
Aha, ne oldu be?
Patlama doğrulandı. İç kapıyı kaldırın. İç kapı devrede. Başlıyoruz.
Beyler, gez göze aldığınız anda sıkın. Bu sefer
Nano görüş devrede.
Alcatraz solunda bir kanalizasyon ızgarası var. Onu parçala ve nehre uzanan boruları takip et. Ben bakım kapısının kilidini açıp sana Lockhart'ın konumunu göndereceğim.
Nano görüş devrede.
Hadi yürü. İlerleyin.
Oo, hesaplaşma. Ha, şimdi açıldı. Tamam, ben diyorum niye açılmıyor?
Komutan Lockhart'ı yok et.
Oo.
Gebermedi. Vurun. Ateş! Ateş! Adamın.
Maksimum
Ne oluyor?
Ulan bir arkana. Allah Allah. Allah Allah. Al sana pıt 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 pıt.
Seni uyarmıştım Lockhart.
Oo.
Bu iş senin boyunu aşan küçük güç oyunun sona erdi. Senden daha iyileri de bunu denedi evlat.
Görüşeceğiz Lockhart.
Senden daha iyi insan ötesi şeyler de denedi hatta. Hayal bile edemezsin. Alcatraz.
Hayır hayır.
Bana destek lazım.
Adam olun da şu götü öldürün.
Buraya gel. Bana destek.
Hadi o zaman. Görelim bakalım neymiş.
Oha.
Buna koyayım teneke kafa.
Ne oldu lan, ne oldu? Al sana.
Siktir, görünmez bu.
Evet görünmez oğlum, hadi gelin.
Aferin evlat. Şimdi seni içeri sokalım. Şimdi Prism'in girişini açıyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde oraya ilerle.
Endişesizme gir ve Archive'i bul.
Maksimum gizlilik.
Buradayım.
Adam öldü. Aşağıda.
Al sana.
Yardım lazım. Yardım istiyorum.
Maksimum gizlilik.
Aha, giysi arsası verdi.
EMP saldırısı. Sistem arızalandı.
Hadi.
Tamamdır. Mükemmel.
Ha, suç yok o zaman.
Teşekkürler Bayan Strickland. Örnek niteliğindeydi. Yaşam fonksiyonlarını kontrol et lütfen. Daha sonra onu soyma laboratuvarına taşıtalım. En kısa sürede hazırlanmamız gerekli. Zaman aleyhimize işliyor.
Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. Alt katman protokolleri başlatılıyor. Sistem yönlendiriliyor. Uyan asker. Ölme zamanı değil. Hemen savaşa geri dönmelisin.
Aha.
Bu da kafasız bir asker işte. Prophet daha iyi olabilirdi. En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. Giysiye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim. Ha, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor.
Hadi artık şimdi başlayalım.
Of.
Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var. Basit bir asker burada işe yaramaz.
Ne olduğunu gerçekten anlamıyorum.
Hazırsın Prophet. Giysin Seflerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun.
Seni sapık orospu çocuğu! Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledin.
Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Hücresel güç yüklemesi. Yeter bu kadar.
Giysi açılmayı reddediyor. Aşırı yükleniyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin.
Vay şerefsiz.
Kafasına sıkın.
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Oo. Helal kız sana.
Tara hayır. Tara beni dinle.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım.
<laughs> Helal be. Bak bu kız iyi kötü çıkmadı ha.
Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii.
Doğru tahmin etmişim. Helal be. Birlikte olursak daha da güçleniriz. Hadi kız.
Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargreave'i çıkarmamız lazım.
Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip. 100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. 3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz. Yönetim katında yuvalanmış. Şu taraftan. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana, ben de denedim. İçeri zorla girmelisin. Ben piste çıkacağım bir aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir, orada buluşalım.
Tamamdır.
Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
Helal kız sana. Helal be. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.